Selam gençler, Dumanlı Herif kanalındasınız. Bugün yine sizlerle Live for Speed oynuyoruz. Daha önce ilettiğimiz üzere bir buluşma ayarladık. Ee, toplam dört kişiyiz. Yanımda Muhammed var, ee, Arda var ve Metehan var. Metehan kanalın ismi neydi Metehan? Metehan Uğur.
Evet öyle.
Tamam. Onun kanalında da bu videoyu farklı versiyonda izleyebilirsiniz. Bu arada hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Eyvallah. Muhammed'i zaten tanıyorum. Metehan, kendini tanıt istersen. Kaç yaşındasın? Hangi ildesin?
Ee, Ben on dört yaşındayım.
Hı hı.
Ee, İstanbul'da oturuyorum. Öyle.
İstanbul neresi?
Gazi Mahallesi abi.
Gazi Mahallesi. Güzel. Ora Orayı biliyorum ya, kardeşim orada oturuyor.
Sultan Gazi diye geçiyor.
Ondan sonra şu an yanımdaki soldaki araç zaten neydi bu? Önden çekişli bir araç. Sen buna nasıl drift yapacaksın ya?
Abi el freni çekeceğim. Pati çekmeye başlayacağım. Bu, ara, bu arabayla daha iyi yapıyorum.
He.
O yüzden aldım zaten.
İyi peki. Arda, seni de tanıyalım.
Ee, ben Arda abi, on altı yaşındayım. Giresun'da oturuyorum.
Giresun'da oturuyorsun. Şerif diye zaten namını duymuşlar. Öyle söyledin sen bana.
<laughs> Evet abi. Duymuşlar.
Plakada da yazmışsın.
Evet abi.
Zaten benim yanıma yanaşırken böyle bir driftle yanaştın, onu gördüm ben. Birazdan herhalde şov izleyeceğiz, öyle geliyor bana. O zaman nasıl yapalım? Yürüyelim mi? Ha, Burnout'a da başladı.
Yürüyelim abi, sıkıntı yok.
Yürüyelim o zaman, peş peşe gidelim madem. Hadi bakalım.
Oo.
<laughs> Ne oldu orada, bir sıkıntı bir şey oldu.
Pardon. Benim araç tuşları karıştırdı direksiyon ya.
Dönüşleri görelim. Topla artık ya araba. Arda lastik yakıyor. İyiymiş. Muhammed, senin arkadaki dumanlar nedir? Diyecektim ha, çimden dolayı. Metehan da ters döndürüyor aracı. O da iyiymiş ya. Şekiller güzel.
Önden çekiş olduğu için böyle.
<laughs> Biz de böyle. <laughs> Kornaya basınca da yankı falan yapıyor. Araba patinaja sardı benim yine ya. <laughs> Drag da yine kaybettim her zamanki gibi. Adamlar boy boy fark attı.
O müzik nereden geliyor?
Müzik benden gelmiyor valla.
Benden de gelmiyor abi.
<laughs> Kimden geliyor?
Ben de
Ben benden mi geliyor?
Bir de çok güzel bir müzik ha.
Vallahi prensesler gibiymiş babasının evinde. Hadi kalkalım o zaman.
Abi benim araba bozuldu ya.
Ben de az gaz vermişim ya.
Benimki bir anda birinci viteste devir
Güle güle.
<laughs>
Kalkmadı benim araç ya.
Neyse bu sefer sonuncu olmadım en azından. <laughs>
Abi hiç öyle düşünme bence.
Dur bir dakika, şimdi Skype'tan okudum. Evet, bir arkadaş yapıyormuş sağ olsun. <laughs> Bizi dinliyor galiba. <laughs> Tuna sen niye konuşmuyorsun ya? Sen niye susuyorsun kardeşim? <laughs>
Abi.
Gezinti piste geri girebiliriz arkadaşlar, daha olmaz. Yok, Tuna gitmiş. Okey şimdi.
Düşünmem lazım diyor abi.
Buradayım, evet buradayım da.
Heh. Tamam. Sen arabasız da dahil olursun ya.
Bence de, bence de abi.
Tabii. Bak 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 drift'e bak. <laughs> O zaman bas gaza aşkım, bas gaza.
Abi sen de hep benim arabaya vuruyorsun ya.
Vallahi hep seni denk getiriyorum. Nasıl oluyor bilmiyorum ya. <laughs> Tamamdır madem, ne yapıyoruz? Burada <laughs> herkes dönüyor.
Bir dakika abi, ben şu aracın rengini bir değiştireyim ya.
Sağ ol.
<laughs> Zamı. <laughs> Tuna bizi fena trolledin bugün ya.
Maalesef abi.
<laughs> Maalesef. Aa bir de kayıtta mıydın diyor. <laughs> Çok iyi ya. Bu arada biz iki kişi kaldık galiba. Diğerleri nerede?
Arkanızdayım abi.
Ha, biri arkamızda, diğeri pitte mi?
Onu bilmiyorum. Bu en son arkamda kaza yaptı. Nereye gitti bilmiyorum ondan sonra.
E, hayırlısı olsun.
Pardon. Adamı o kadar çok çarp-, çarptım ki.
Sıkıntı yok abi.
<laughs> Arda kaçtı galiba.
Abi oraları videoya koyacağım mı? Oraları.
Bilmiyorum ki, bakalım. Montajda böyle bakıyorum. Saçma bulursam kesiyorum.
Tuna'dan troll yedik falan.
<laughs> Tuna'dan troll yedik diye kesin koyarım. O kaçmaz yani. <laughs> Ondan telif yemem değil mi? Songül telifi yersem ağlarım valla. Tamam, o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Son bir kalkış yarışı yapalım. Ondan sonra ufak ufak ben kaydı bitireyim. Daha E T S var. Ona hazırlanayım.
E T S kaçtı abi? O da dörtte mi?
Onda dö-, dörtte demiştik. Aynen.
S L M.
Seleme <laughs> ne bere? <laughs>
Za. <laughs>
Za ya. <laughs> Ama noktalama işaretlerine de dikkat ederiz değil mi Tuna?
Aynen abi.
Ne? Bir daha sor.
Durmaz bir tren, yıkılmaz bir duvara çarparsa ne olur?
Durmayan tren yıkılmaz duvara çarparsa ne olur?
Yes.
Tren durmaz.
Duvarla beraber devam ederler.
<laughs>
Olmadı mı?
Ben siz kalkmayınca kalkmadım.
Gülücükler geldi ya. Başa geri dönelim o zaman.
Geri mi dönüyor?
Geri dönelim. Bir, bir arkadaşı bıraktık <laughs> yolda. Kim? Arda mı kaldı? Arda'yı bırakmışız.
Aynen.
Abi altı açtı sen şey, hani bir şey indirme, indiriliyor ya, e, çok önce girerken.
Ha, iptal diyorum orada.
Ben de iptal dedim. Aha bir yer nereye?
Ah, kurdun mu?
Buldum. Abi hangi serverdasınız siz?
Gezinti pist.
Bu ne mi?
Tuning gezinti pist.
Aha buldum. Tamam giriyorum.
Sen gir abi, ben o araya bir yere sıkışırım ya.
Tamam. Kamera da geriye dönük kaldı ya. Onu nasıl düzelteyim? Şöyle yapsam.
Bir kere de ben alayım.
Heh, düzeldi. Ge- yetişiyor musun Tuna?
Abi ben de yarış yaptım.
Geldim. Nerede?
Ne var?
Bir sus.
Tam düzlüğün başında yolu kapattık.
Şimdi abi e, kalkacaksak başlatayım.
Gördüm, tamam geliyorum.
Ee, başlatma, Tuna geliyor.
Tamam.
Arabayı şu an mouse'la kullanıyorum. Hiçbir ayar yapmadım.
<laughs> Olsun, sağlık olsun.
Bir dakika abi, benim araç şey yapıyor. Onu bir düzelteyim.
Abi orada iptal basmasaydın daha çok server çıkardı ya. dört beş tane var.
İptale basmadan indirdim ben bir. Sıkıntı oldu.
Hadi başlayın.
Pardon, ben mesajları açayım. Açtım. Şimdi gülücükleri kim atıyor? Muhammed.
Ben açıyordum da abi bir pit çektim. Şimdi geliyorum tekrar.
Hadi.
Bir kişi daha geliyor. Bir dakika o zaman.
Abi sen hangisisin?
Ben kırmızı.
O zaman solumdaki. Tamam.
Aynen.
Sakin ya.
Bunları
<laughs>
Crash'e trollemek lazım da.
Abi sen...
amacın ne?
Aa, biri teker attı bana.
Beyler kimde crash var?
Ben açayım mı abi?
Da dağıt şunları ya. <laughs> Olmaz böyle. <laughs> Bir kalkış yarışı yapalım dedik, burnumuzdan geldi be. Vallahi.
Biri formülayla geliyor ya, inşallah sıkıntı yapmaz ya.
Bir dakika başlamayın. Başladınız mı?
Yok.
Araba neye çalıştı?
Onu
Oha!
<laughs> Biri uçtu.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu video çok troll oldu ha.
Vallahi ya. <laughs>
<laughs> Özellikle ben.
Seninki zaten hani ha, araba sağa çekiyor.
Her seferinden
Abi
Abi senin araç uçmuş o yüzden ya.
video çekmeyi bırakıyorum ben.
Yeniledim. Aa pardon, sen miydin? <laughs>
Hadi kalkalım abi, artık biri gelmez.
Tamam hadi kalkalım.
bir yarış yapacak.
Şaka bir yana. Hop. Pardon. Göremedim.
Tamam çıkıyorum.
Ya.
Hadi üç deyince bir, iki, üç.
Ben izleyici yaptı abi, siz kalkın ben gelirim size ya.
Tamam.
Oo!
Kimse sürekli arabalara çarpıyor ya.
Bir, bir kişiyi geri çevirdim.
<laughs> Ne oldu arkada, bir facia bir şey oldu.
Tuna beni de trolledi.
<laughs> Tuna'nın adeti bu. <laughs> Metehan sen de iyi gidiyormuşsun ha. Yol ver kardeş.
Tam duyamadım.
Hop. Aldım valla. Oha bir uçtu lan orada. Ne oldu? Bir şeyler oldu.
Oğlum nasıl gitti öyle?
Ben yendim.
Tamam bir şeyler oldu ama.
<laughs> Tamamdır ya, bugünlük bu kadar.
Abi benim arabanın aküsü dağıldı.
Gençler teşekkür ediyorum video için, oyun için.
Sağ ol. Ne demek abi, her zaman.
Ee, şimdi inşallah tekrar tekrar oynarız zaten.
Biz teşekkür
Şimdi kendinize iyi bakın. Sonra tekrar görüşürüz diyelim.
Sağ ol abi, görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Tamam abi.
Tamam, hadi eyvallah.
Za.
Za. <laughs> Peki. Ee, dur la, kapanış yapacaktım ben, onu da unuttum ha. Vallahi neyse. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, like atmayı, eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.